Öyle kıran kırana bir rekabet var ki aman Allah'ım. Yani hiçbir sektörde böyle bu kadar acımasız hızlı bir rekabet yoktur yani, zannetmiyorum yani. Ve son bulmaca, yani sona doğru gidiyoruz artık. O da şu: günümüzün en değerli medya varlıkları neler? Medyada en büyük, değeri en fazla olan medya varlıkları neler? Mesela hani bunların listesine bakacak olursak, mesela bir ipucu veriyorum. Bir tanesi StarWars, Yıldız Savaşı. Bu medya franchise'ları arasında dünyada en değerlilerinden biri. Hatta böyle 40 milyar dolara yakın zannediyorum Star Wars'ın değeri. Bütün hepsini beraber düşünelim. Bir başka örnekte HarryPotter. HarryPotter tarih boyunca en çok satan kitap. Dini kitaplar hariç. Tarih boyunca en çok satmış yazar da J.K. Rowling. Zannediyorum bir işte 35-40 milyar dolar da Harry Potter'ın değeri. Şimdi bunun gibi dünyanın en değerli markaları neler? Eğlence sektörü. Neler olabilir? Tahmin edin diyorum. Bilenlere de çikolata veriyorum tabii. Ama en az 2 tane bilmeleri gerekiyor. Bir sürü var çünkü. Sence neler olabilir? Sana soralım.
Bu sadece hocam medya ile alakalı mı yoksa
İşte bu şey gibi, HarryPotter gibi, StarWars gibi şeyleri düşüneceksin. Eğlence sektöründeki markaları düşüneceksin. En büyük markaları. Ama platformları sormuyorum. Mesela Netflix bir platform. İçinde bir sürü şey var. İçindeki şeyleri soruyorum. Tiplemeleri, kahramanları düşüneceksin ya da eserleri düşüneceksin. Bunlar kitap olabilir, film olabilir, oyuncak olabilir, hepsi olabilir.
ürün?
Neler?
Evet.
Aklına gelen var mı? Neler olabilir yani? Bir beyin fırtınası yapacağız. Mesela Simpsonlar dedik ya, Simpsonlar büyük bir marka.
Hı hı.
Evet ama dünyanın en büyükleri arasına girmiyor. Ya da Dilbert, karikatür dedik mesela. Karikatür güzel bir marka ama en büyüklerine arasına girmiyor. Sence en büyükleri neler olabilir? Tahminin var mı? Neler arada olabilir?
Barbie bebekler falan
Evet, Barbie tabii ki. Yani Barbie böyle dünyanın en büyük markalarından biri.
markalar.
Ve tek başına gerçekten büyük oyuncak sektöründe en dominant oyuncu. Özellikle işte bebek firması olarak dünyada bir numara, senelerce bir numara. Ve birinciliği asla kaptırmıyor. Bu alanda böyle inanılmaz rekabetçi bir firma. Toys That Made Us diye bir belgesel var. İzlerseniz göreceksiniz orada. Barbie bölümünü izleyin. O Barbie bebeklerin hikayesini falan anlatıyor. Nasıl ortaya çıktığını. Öyle kıran kırana bir rekabet var ki oyuncak sektöründe. Aman Allah'ım. Yani ben izlediğimde gerilim filmi gibi ya. Yani hiçbir sektörde böyle bu kadar acımasız hızlı bir rekabet yoktur. Yani zannetmiyorum yani.
Birbirinin gözünü oyuyorlar ya bu oyuncak firmaları. İnanılmaz. Ve bunların en acımasızı da Barbie yani. Ve diyor ki sektördekiler, Barbie'nin önüne çıktıysan diyor intihar ettiğini kabul etmen lazım yani. Barbie ile yarışıyorsan ve bunu başarabiliyorsan Barbie ile yarışıp hepsiyle yarışabilirsin. O kadar böyle kirli taktikleri de var ki bazen rakiplerine casus yollayıp onların yapacağı daha iyi bir seriyi ele geçirip onlardan önce piyasaya veriyorlar. Bu kadar kirli hileleri var. Yani Barbie <laughs> yani benim gözümü çok korkuttu gerçekten. Bu yani çok pis oyunlar var.
Mafya oyunları var hocam orada.
Bu oyuncak sektöründe inanılmaz şeyler dönüyor yani. Barbie var. Başka?
Pokemon vardır hocam.
Evet. Bu arada Pokemon listenin en tepesinde.
Hmm,
Zaten konuşmuştuk değil mi? Yani bu arada listenin en tepesinde iki tane Japon markası var. Bu da çok enteresan. Japonlar zaten animasyonda, bu hayal gücünde çok ilerideler.
orada.
Bir numarada Pokemon var. 90 milyar dolar. Yani işte Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının onda birinden fazla tek başına Pokemon. Ve de iki numarada da HelloKitty. O da Japon markası biliyorsun. HelloKitty de hemen ardından geliyor. O da yaklaşık 80 milyar dolara yakın. İnanılmaz büyük markalar. Üçüncü sırada Winnie the Pooh var. Bildiğimiz Winnie the Pooh var ya. Yani ben hani bu kadar nasıl değerli olabiliyor? Bu hala anlamış değilim ama 3 numarada. Herhalde oyuncaktan falan çok kazanıyorlar yani.
Evet.
4 numarada bildiğimiz bir şey var. O zaten bence hak ediyor. MickeyMouse. MickeyMouse zaten hani yılların Disney'in prensidir yani eskiden beri.
Hmm.
5 numarada StarWars var. Zaten hak etmiştir. Her filmi aslanlar gibi. İzlemediyseniz izleyin. Her StarWars filmi inanılmaz ufuk açar. İzlemediyseniz bence yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri. Hayal gücünü genişletmek için StarWars izlemek. Yani. Gerçekten şapka çıkarıyorum. İnanılmaz. Hayata dair, evrene, öğrenilebilecek her şeyi Star Wars'tan öğrenebilirsiniz. Birçok şeyi. Burada saygıyla Jedi'ların önünde <laughs> eğiliyoruz.
<laughs>
Ve Van Kenobi'nin de önünde saygıyla eğiliyoruz. Onlara saygımızı belirttikten sonra devam ediyoruz. Başka neler var diye düşünecek olursak Mario, Super Mario bu listede var. Enteresan bir şekilde. Disney prensesleri var. Disney'in bir sürü prensesi var. Onların toplam değeri de bayağı bir yakın ediyor. Milyarlarca dolar ediyor. Toy Story var. Toy Story bu Pixar'ın en değerli markası. İnanılmaz. Bir sürü franchise, oyuncağı. Marvel var. Marvel bu dünyada böyle en son oyunculardan biri. Çok hızlı girdi ama. Netflix'te bir sürü dizisi var. Süper kahramanları var. Marvel'ın bayağı iyi dizileri var. Yani ve hepsi de şeyden böyle sanal kahramanlardan çıkıyor. Tabii ki şey var. Batman var. Batman yılların Batman'i yani. Spider-Man var. Stan Lee'nin kurduğu bir imparatorluk var. Stan Lee bu Yani bu dünyanın böyle piridir yani. Geçenlerde vefat etmişti. Onu da saygıyla anıyoruz. Milyarlarca dolarlık bir değer üretti. Tamamen hayal gücünden. Ve bu hep karikatür kitaplarıyla başladı yani. İnanılmaz bir başarı öyküsü. Stan Lee'nin bence hayatını incelemek lazım yani. Hani Batman, işte Spider-Man, işte bir sürü şeyin temeli o. James Bond. James Bond'u unutmayalım yani. En değerli markalardan biri. Lord of the Rings. Lord of the Rings aynı şekilde. Yani trilojisi, filmleri, işte ürünleri falan bayağı iyi. Peanuts, karikatür var ya Peanuts. O da listede. Ve 17 milyar dolar Peanuts'ın değeri. Hayal edebiliyor musun? Bu ne kadar büyük bir başarıdır. Yani nasıl bir manga?
Türk Hava Yolları'nın 1,5 katı falan hocam.
İnanılmaz. Manga firmaları var. Dragon Ball. Manga anime firmaları. Japonların manga ve anime firmaları inanılmaz değerli bu arada. Dragon Ball, Yu-Gi-Oh! Bunlardan biri. Yu-Gi-Oh!'nun değeri 19 milyar dolar. Dragon Ball'un değeri 24 milyar dolar. Örümcek Adam'ı unutmayalım. Örümcek Adam'ın değeri 27 milyar dolar. Yine bir manga firması Jump Comics, Shonen Jump. Onun değeri 34 milyar dolar. Yani Japonlar bu işte gerçekten aşmışlar. Bu anime firmaları gerçekten çok çok iyiler. Anpanman firması, doğru okunuyor mu? Anpanman. O da manga firması. Değeri 60 milyar dolar. Yine bir Japon markası. Yani bu listeyi Japonlar domine etmiş durumda. Amerikalılar da domine etmiş durumda. Başka bir ülkenin de pek bir esamesi de okunmuyor. <laughs> Yani Amerika ve Japonya'nın kıyasıya rekabetini görüyoruz yani.
İki ülke.
Ama sektörün lideri Japonlar diyebiliriz. Yani tepeleri de ele geçirmişler. Gerçekten yani çok başarılılar. Harry Potter'ı da burada tabii saygıyla anıyoruz. Çok inanılmaz bir başarı öyküsü. Harry Potter'ı ve J.K. Rowling'i ayrıca konuşalım. Onu ben derslerimde özel ele alıyorum zaten.
Evet.
Onu da ele alalım. Bir sonraki, buradan şu çıkıyor. Bütün bu markaları, şimdi her biri bu markaların, saydığımız bir sürü marka var ya, her birinin değeri en az 17 milyar dolar. İnanılmaz değerli. 17 milyar dolar ne demek ya? Ve bu liste gittikçe gidiyor. 100, ilk 100'e var. Milyar dolarlar uçuşuyor havada. Ve hepsinin temelinde ne var? Hayal gücü. Sen hayal gücünle yepyeni evrenler kuruyorsun. İşte bizim bunun derslerini vermemiz gerekiyor ve bunu teşvik etmemiz gerekiyor çocuklar. Hikaye yazma sanatı, evren kurma, sistem kurma, kendi oyununu kurma, işte kendi hayal gücünle kendi kahramanlarını üretme, kendi senaryolarını yazma, bunları ekrana uyarlama, senaryo yazma eğitimi, işte karikatür eğitimi, işte çizim yapma, hayal gücü, resim yapma, bütün bunlar milyar dolarlık değer üretir.
Ve dünyanın en büyük milyar dolarlık markalarının pek çoğu bu alan. Bunlara niye bizde hiçbirisinin dersi yok? Niye bunların hiçbirisi ciddi olarak ele alınmıyor? Bir de buna şeyi ekleyelim. Bilgisayar oyunlarını. Çünkü bilgisayar oyunları yok burada. Bilgisayar oyunlarının da ayrıca bir listesi var. Onu da ayrıca üzerinden geçebiliriz. Fortnite mesela. Dünyayı değiştiriyor. Geçenlerde bir konser oldu. 16 milyon kişi aynı anda o konsere sanal ortamda avatarlarıyla katıldı. Nasıl bir şeydir ya bu? Kara delikle oyuncuları yutarak bitiriyorlar sezonu. İnanılmaz yani. Burada bir oyun kafesi var. Hemen evimizin kenarında. Aynı anda 15 kişi falan bir arada oyun oynuyorlar. Kendilerinden geçiyorlar. Bu oyun sektörü inanılmaz manyak bir sektör yani. Ve geleceğin sektörü aynı zamanda. Bunu ve dünyadaki sinema sektörünü 2 ile çarp, oyun sektörünün değeri anca ulaşıyor. Yani bu inanılmaz bir sektör ve ne yazık ki biz bu sektörlerde geride kalıyoruz. Bizim en son böyle çok böyle hani bu alanda beni en çok etkileyen şeylerden biri 2000'li yıllarda şey vardı. Çok güzel bir animasyon çıkmıştı internette o yıllarda. Kamil, biliyor musun Kamil'i? Eskiler bilir bunu, sen bilmiyorum. İnternetin ilk yılları. Bir çizgi film vardı. Kamil, Kamil, odun taşı, kömür taşı diye böyle bayağı efsane kült bir şeydi. Çizgi filmleri vardı bunun. Animasyon. Türk animasyon tarihinde bence bu internet tarihinde özel bir yeri var. Bu şey gibi. Türk internet tarihinde mesela Base Motel Pro nasıldır? İnternetin sahipleridir ya Türkiye'de.
Hiç.
Base Motel Pro deyince bir duracaksın yani. Hani adamlar ta sütü seven kamyoncudan bu yana yani. <laughs> Yıllardır bu sektörün lideri yani. Hani orada bir şapka çıkar, saygı duy yani. Aynı şekilde şey de öyleydi. Yani bu Kamil süper bir seriydi.
Tamam.
İnternette bulursunuz hatta yani.
Bakayım hocam.
Geçenlerde merak ettim bu Kamil'i yapan adam ne yapıyor diye. Baktım şeyde Silikon Vadisi. Kaliforniya.
Hmm.